Real Madrid'den ayrılan Luka Modric, Arda Güler hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bu sözler İspanya'da gündem oldu. Uzun yıllar La Liga devi Real Madrid'in formasını giyen ve bu yıl takımdan ayrılan Luka Modric'ten Arda Güler ile ilgili sansasyonel açıklamalar geldi. Modric'in takımdan ayrılmadan önce Real Madrid Başkanı Florentino Perez ile Arda Güler hakkında görüşme yaptığı iddia edilirken İspanyol basınından Defensa Central, ne Wirtz ne de Stiller, Modric Florentino Perez'e Real Madrid'deki veliahtını gösteriyor başlıklı haberinde dikkat çeken detayları ortaya koydu. Haberde Luka Modric'in Arda ile ilgili sözlerine şöyle yer verildi. Real Madrid'e veda eden efsane isim Luka Modric'in Başkan Florentino Perez ile görüşme gerçekleştirdiği ve Arda Güler için "Bana gençliğimi hatırlatıyor. Birkaç yıl içinde kendine güveni olursa bu pozisyonda en iyisi olabilir. Real Madrid'de Arda Güler'in başarılı olacağından hiç şüphe yok. Arda Güler henüz 20 yaşında ve birçok açıdan gelişmesi gerekiyor. Xabi Alonso ona Real Madrid'de çok önemli bir rol vermek istiyor. Kimseye ilk 11'de yerini garanti edemez. Ancak Arda geçen sezonlara göre daha fazla dakika oynayacak. En azından şu anda niyeti bu" şeklinde sonlandırdı haberini. Milli yıldızımız Arda Güler bu kez futbol sahalarında değil mikrofon başında gündeme geldi. Sevgilisi Duru Nayman'la Bodrum'da tatil yapan genç yıldız, Embe Orkestrası konserinde öyle bir sürpriz yaptı ki sosyal medya adeta yıkıldı. Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler başarılı futbol kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. Uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Duru Nayman ile ilişkisini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Güler, bu kez Bodrum'da tatilde objektiflere takıldı. Çift Bodrum'da lüks bir otelde Embe Orkestrası'nın sahne aldığı geceye katıldı. Romantik anların yaşandığı gecede orkestra şefi Behzat Gerçeker'den gelen sürpriz teklif Arda Güler'den kaçmadı. Gerçeker'in Ay'a benzer şarkısına eşlik etme çağrısını geri çevirmeyen genç futbolcu sahneye çıkarak kısa bir performans sergiledi. Arda Güler'in müzikle olan uyumu ve sahnedeki rahat tavırları geceye damga vurdu. Sosyal medyada hızla yayılan bu görüntü büyük beğeni topladı. Real Madrid, Liverpool'dan ayrılan Trent Alexander-Arnold ile 2031 yılına kadar sözleşme imzalandığını duyurdu. Kulüpten yapılan açıklamada Real Madrid ve Liverpool Trent Alexander-Arnold'un 1 Haziran 2025'ten 30 Haziran 2031'e kadar önümüzdeki 6 sezon için kulübümüze bağlanması konusunda anlaşmaya varmıştır denildi. Bellingham Arda Güler için Alonso'dan yardım istedi. Jude Bellingham bunu biliyor ve kendisine süre verilirse Arda'nın Madrid için çok önemli bir oyuncu olabileceğine inanıyor. Bunu Xabi Alonso'ya da iletti. Ancelotti'nin gereken güveni göstermediği için Arda Güler sezonun büyük bölümünde sahadan uzak kaldı ve en iyi performansını gösteremedi. Son maçlarda ise ilk 11'e yerleşti ve neler yapabileceğini gösterdi. Arda Güler, Ancelotti'nin ona Real Madrid'deki ikinci yılında ilk yılına göre çok daha fazla süre vereceğine dair söz vermesine rağmen özellikle sezonun ikinci yarısında ilk bölümünde onu tamamen dışlaması ve oynama şansı vermemesi nedeniyle Ancelotti tarafından ihanete uğradığını hissetmişti.
Bellingham, Arda'nın takıma çok faydalı olabileceğini gördüğünü ve onun önümüzdeki yıllarda Madrid'in önemli bir parçası olacağını düşündüğünü Xabi Alonso'ya aktardı. Xabi Alonso da aynı şekilde düşündüğünü ve genç oyuncuyla şahsen görüşerek durumunu çözmeye çalışacağını ve gelecek sezondan itibaren takımın önemli bir parçası haline gelmesine yardımcı olacağını Bellingham'a aktardı. Milli futbolcumuz Arda Güler ile ilgili basında çıkan haberler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.